Squid Game oynayacağız. Squid Game kıra kırana. Bölüm 2'yi çekmiştik bunu. Ay, bölüm 1'i çekmemiştik. Şu Thanos'u açalım artık. Devasa 3. sezon güncellemesi. Arkadaşlar oyunda bir de Türkçe dil desteği de var. Yapamayanlar için gösteriyorum. Buraya giriyoruz. Buradan ayarlara geliyoruz. Buradan dilden Türkçe'ye çeviriyorsun. O da basit. Karakterler çok güzel. Bir kere oynayalım.
Oyuncuların dikkatini.
Arkadaşlar ve şu anda Timur kanalın sahibi inşallah izlemiyordur. Ya bir kanal var arkadaşlar. Şilfem diye ve yani 70 falan videosu vardır bayağıdır. Ama böyle çok kötü. Ya şimdi yorum yazacağım ama o da olmayacak. Diyecekler yok. İşte falan filan. Hiçbir şey demedim. Size demeyin. Çünkü böyle YouTube'da böyle sanki kendi böyle
Sıradaki oyun Pes etmek için henüz çok erken.
ünlüymüş gibi davranıyor. Ve bundan bayağı şey kazanıyor. Düşünebilirsiniz para. Takipçi falan. Hiç öyle bir şey kazanmıyor. Ve millet de kandırma yani. Biri demiş ki yok şöyledir, yok böyledir. Neyse. Squid Game galiba 3 çıktı arkadaşlar. Bunu bir de bir video için şey yaptırdım. Bilerek yaptım. Normalde bu videoyu çekmeyecektim. Çekmek istedim. Şimdi başlığa Ya sürekli ölüyorum. Başlığı arkadaşlar, başlık adı. Bak sen bir Kefo'san yorum at. Başlığa Kefo yorum yaptı yazacağım. Eğer Kefo falan filan geldiyse lütfen haber verin bana. Ya hem internetim çıkmıyor hem de düşüyorum 2 saattir ya. Ya yok şilfelerim diye bir kanal açmışsın da. Yani bizim işimiz milleti kötülemek değil. Bir kanal açmak. Yani gidip kendini ünlülere benzetmen şey. Yani çalıntı hesap gibi bir şey yapmak. Tam çalıntı hesap denilmez de böyle. Onları bir taklit ederek yani takipçi kazanmaya çalışıyor. O saçma. Yani sen normal bir video da atsan izlenecek zaten o. Gidip de bir ünlüye benzetip kendine ünlünün hesabıymış gibi yapman zaten kötü bir şey. Kendini yok Feride'ymiş, yok Sıla'ymış gibi tavsiyeler benzetiyor ki daha çok kişiler şey yapsın.
Yönetim kurulu sizi sıradaki oyunda görmekten memnuniyet duyacak.
Arkadaşlar bugün saat 8'de, akşam 8'de bir fuar var Park'ta. Şifre yoktur. PDM'i de göstereceğim arkadaşlar size. Car Parking'de ne alakası var? Ben bir video yükledim fuar var diye. Bilmeyenler için bir daha söylüyorum, bak fuar var.
Oyuncuların dikkatine.
Fuar vardır. Arkadaşlar ben bu oyunda şimdi kimden öğrendim diyeceksiniz. Ünlü bir oyun değil ama. Gamze Kartal'dan öğrendim. Ya sırf izliyordum. Bu oyunu yani Squid Game oynadığını gördüm. Ben dedim bakayım şuna. Oyunu da öğrendim. Adını oynuyorum. Yani normalde böyle bir oyun yok. Gidip de kendim bulmadım yani.
Sıradaki oyun belirlendi.
Bu ne be?
Yönetim kurulu gözyaşlarınıza hakim olmanızı rica eder.
Bu ne?
Bu ne? Böyle bir oyun var mıydı Squid Game'de? İp çekmece.
셋, 둘, 하나,
Gel sen bıçaklayayım.
재밌는 시간을 보내지 않으면 혼나요.
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Komple kapatmadım. Hemen size nasıl katılacağınızı da göstereyim. Car Parking hesabımı hemen size göstermek istiyorum. EDM'i göstereyim. EDM'den. Saat 10'da şifre yoktur. Farklı vereceğim bilgi de yoktur. Klasik bir oda. Ve yani çok kalabalık olsun. Ve arkadaşlar bir daha söylüyorum. Yani polis arabası olan varsa arabayla gelsin. O da fuara şey alacak. Şurada adım Galevci gösteriyorum. Yani detayları vereceğim. Zaten detayları bir önceki video yayınlandıysa verdim detayları. Yani herkese söyleyin, kalabalık olsun. Hile yapmak yasaktır. Çizimli araba getirmek vardır ama o da sürekli takas halinde olacağız. Mesela biri ona takas diyecek, biri buna takas diyecek. Yani çok değişik olacak. Bu fuar tutarsa arkadaşlar, tuttuğu gibi ben de şey yaparım. Gerçek hayat. İşte video edit yaparız. Bu tutarsa gerçek hayat da gelir. O da kurup gerçek hayat gelir. Falan. O tarz şey. Ben YouTube Shorts'ta şey gördüm işte. Futboldaki araba park bilmem ne. Yani o tarz da gelebilir. Bu tutsun da gerçek hayatta falan filan gelecek. Lütfen yorum atın ve Kefo <laughs> bu videoyu izliyorsan lütfen like at. Ay like at diyorum ben, yorum yap. Yaparsa farklı mesela Kaiser EG5 onları da yaparız da. Neyse. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Saat akşam 10'da herkesi bekliyorum fuara.